Oraya eve girmiş bak, dev oraya eve girmiş.
Ee.
Adamın biri tuttu boynundan kesti. Kesti. Vallahi kesti, yedi.
Yalan.
Pişiriyorlardı az önce orada.
Yalan.
Vallahi doğru diyorum.
Ya yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum.
Baba ya bayağı dalga geçiyor benden bu.
Dalga geçmiyorum Şükran aba, yedi yedi. Sen niye eşek gibi anırıyorsun kız?
Anlamıyorum.
Sıcakta sen niye onları giydin üstüne? Kalın kalın.
Sıcak değil.
Niye dalga geçiyorsun kız Şükran? Gel gel yavrum gel.
Sıcak değil.
Sıcak. Baksana ben kısa kollu giymişim. Sen giymişsin kalın kalın.
Sen kızgınsın. Sen yanıyorsundur.
Yanıyorum ben.
Yanık mısın sen?
Evet. Şükran aba.
Ey.
Seni sevdiğim ama. Hı? Utanma kız, söyle söyle. Sevdiğim ama.
Va.
Kim?
Telefon alacak bana.
Kim kız sana telefon alacak?
Konuşacak. Dut ağacının dibinde.
Kim o? Hı?
Osman.
Osman kim kız?
Oradan.
Deli Osman mı?
Karagöl'den.
Deli Osman mı?
Deli değil.
Deli. Ben sana anana söyleyeceğim.
Ya.
Şükran.
Ne?
Anana söyleyeceğim ben senin.
Neden?
Diyeceğim orada diyeceğim. Dut ağacında diyeceğim. Oğlanlarla buluşu diyeceğim.
İnanmaz ki.
İnanır. Fotoğrafını çekerim ben de sizin gösteririm.
Neyle çekecek? Neyle çekecek? Senin telefon var mı?
Var.
Yalan.
Yalan değil.
Yalan. Osman akşam gelecek.
Evleneceksiniz mi Osman'la? He? He? Evleneceksiniz mi? Nerede evleneceksiniz kız? Konuşuyor mu hiç?
Dut ağacının dibinde.
Orada evleneceksiniz ha. Nasıl evleneceksiniz? Nikah memurunu bile ayarladınız mı? O dans dans. Dans edince evleniliyor mu öyle? Oynamayacaksın.
Ne yapacağım?
Gelinlik giyecek mi?
Giyeceğim.
Nikah memurunu çağırayım ben.
Osman'ın anası gayınla alacak.
He. Ne alacak?
Gelinlik.
Osman damatlık giyecek mi?
Beyaz.
Mor al kız, ne beyaz alacaksın? Kirlenir o.